Herkese merhaba. Bu ne? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esma. Ben Esma demiyormuşum ya, bunu fark ettim. Neyse, normalde akşamları video çekmeyi hiç sevmiyorum. Yani gün ışığında çekmek çok daha güzel. Şu an yapay ışıkla ne kadar olabilirse ışığı bir tık ayarlamaya çalıştım. Uf, biraz heyecanlıyım çünkü saçımı keseceğim. Evet. <laughs> Saçımı keseceğim. En son ne zaman saçımı kestim? Hiçbir zaman. Yani kestim ama şöyle önünden böyle şöyle şöyle falan yani. O da böyle belli belirsiz çok incecik bir şey olduğu için. Şu an saçımı nasıl keseceğim biliyor musunuz? Şöyle şuralarda falan. Of. Bilmiyorum ya, bu saatte de yani saatte 9 falan. Akşam 9. Yani kaç gündür saçımı kesmeyi hep öteliyorum ya. Bir anda saç kesme şeyleri geldi bana. Tamam dedim ya, oturup durma, kalk dedim, şu saçını kes. O yüzden birazcık hazırlandım. Hazırlandım dediğimde bu iki süslendik. Biraz YouTube'dan baktım nasıl kesiliyor. Yani direkt küt keseceğim düz bir şekilde. Tabii ki kusursuz olmayacak. Sonrasında işte eşime falan düzelttirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Uf, uzar bir şey olmaz. Severek keseceğim ki bana küsmesin saçlarım. Benim zaten şu önlerde yine çok eskiden kalma perçemsi bir şeyler vardı. Yine onu da kısaltacağız birazcık. Şovlara bak. Sanki böyle sürekli saç kesiyorum. Anlatmayacağım. Yani direkt başlayacağım. Aslında ayna da şurada. Birazcık bazen sağa bakabilirim. Böyle de güzel aslında. <laughs> Ben bu insanım ya. Ben bu saç insanıyım arkadaşlar. Şöyle olmalı benim saçım. Beni bilen bilir. Ben yıllarca saçımı hep böyle kullandım. Yani sanki mübarek yani şu kadar uzamış da keseceğim de değil yani. Bayağı da uzadı aslında. Yani kesmek için de o kadar uygun şeylerim yok ki. Elimdeki bütün makasları buldum, getirdim. Ya şu ince taraklar olur ya hani eskiden amcalar şöyle cebinde taşırdı falan. O taraktan bile yok ya. Makyaj fırçası getirdim şöyle ayırmak için. Makaslarla da olduğu kadar. Ne olabilir ki diyorum ve başlıyorum. Bir yandan da size Reels çekebilir miydim acaba? Çekerim. Bir de belki ıslatmak gerekebilir diye bitmiş bir oda spreyimin içine su koymuştum ben. Ben daha ayırırken 20 saat uğraşıyorum. Ne yapacağız biz şimdi? Hızlan. Sağdan başlayayım. Bismillah. 2 saattir tek yaptığım şey de şu. Aslında şu an o kadar beceremiyorum ki. Şimdi bir kesmek istediğim yere getireceğim bunu. Ay kız çok mu riskli? Ne olabilir ki? İyi mi böyle? Uy, kız çok korkunç. Söyle değer mi, değdi mi ortada gibi kalbi ortadan oymak. Bunu da bununla ay biraz geleyim mi şöyle? Böyle aynı hizaya git. Şöyle enseyi böyle mi yapmak gerekirdi acaba? Böyle yaptırıyordu ya hani kuaför. Yapamam ki. Ama Yamuk olursa bir düzelttiririz yani. Gerildim ben ya. Niye böyle oldu? Uzar gider. Arkadan da baktım bu arada. Size de göstereyim. Tam da iyi değil yani ama olsun. Kuaför bile bazen yani şey kesmiyor mu? Mükemmel mi kesiyor? Neyse, arkası eşit değil. Onu biliyorum. Şimdi ben şuradan keseceğim ya. Kesilen parça direkt bütün halde düşsün ki yer tamamen saç olmasın diye o şekilde altından da bir lastik toka taktım. Yine aynı şekilde buraya da takıyorum. Keseceğim. Hazır mıyız? <laughs> Elimdeki makaslar da o kadar kötü ki. Yani hiçbir saça uygun değil aslında ama ne yapayım yani. Kendi kendime söylenip kendi kendime bulduğum çözüm. Ben kesiyorum. Ben kesiyorum şu an. Hadi bismillah. Esselam. Kestim. Vallahi kestim. Şu... <laughs> Ay kız. Bakın. Şuraları açmaya korkuyorum şu an. Bir süre daha açmayayım. Şunları bir kesin. <laughs> Kafamdaki saç kadarı gitti. Şimdi bunları eşit yapmak da mesele. Hadi bismillah. Hadi. Oluyor ya. Eşit yani. Ya oluyor dediğim de eşit sadece. Hiç var ya, düşün, düşün biraz ya. Hiçbir hesaplama, hiçbir şey yok. Anne. Şu an size bakamam. Şimdi bakıyorum doğru yapmış mıyız? Farka bak. Bu taraf kısa, bu taraf uzun. Kardeş. Şimdi ben şurayı açtım. Ay çok kısa oldu kız. Yani istediğim şekilde aslında kısalığı da. Yani bu yamukluğu ne kadar düzelteceğim ki? Sanki var ya elimde oyuncak bebek saçı varmış gibi böyle hiç düşünmeden kesiyorum şu an. Uf, poşet getireyim bir dakika. Yani doğru gidip gitmediğimi bilmiyorum sadece. Şu gördüğüm uzunlukları alacağım. Bunu da kameraya baka baka hareket etmem ne kadar mantıklıysa. Yani şöyle yalnız hani şöyle gidiyor yokuş aşağı. Hiç yeteneğim yok yalnız. Hiç yani. Yani şöyle şöyle kesiyorum. Umarım doğru şeyler yapıyorumdur. Bir şey diyeyim mi? Çok kötü olmamış. Yani çok kötüden kastım ben böyle çok zikzaklı gideceğimi düşünmüştüm. Şurada bir zikzak vardı. Orayı bir tık hallettim. Sadece şu diğer arkadaki var ya, onu da çıkardım az önce lastiği. Hiçbir şey yapmadım. Bakın. Yani çok kötü değil bence. Öyle değil mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Hı? Şöyle çok uzun uzun elime gelenler var. Onları alayım. Ha, şuradan var şimdi yani. Şuradan var da ben onları nasıl keseceğim ablam? Çok şey yapmayacağım. Eşim geldiğinde hallederiz. Bak mesela şurası gibi değil en azından. Ay ön tarafı keseceğiz daha. Neyim ben? Yürek mi yedim? Önü nasıl bu arada? Ha, burası daha kısa. O zaman ne yapacağız? Bu tarafı da iyice kısaltacağız. Onu nasıl yapacağım? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yalnız o kadar saçma kesiyorum ki mesela şöyle tutup şurası uzun ya mesela.
Yani böyle böyle. Çünkü bak şuradan görüyor musunuz? Şu kısmı alıyorum. Yani bu değil mi? Yapılması gereken bu değil mi işte? Şu olayı yaparak kesmek çok zor çünkü. Ha, şöyle mi olması gerekir acaba? Bütün saçı kestikten sonra ben aydınlanma yaşamam. Bak gitti. Böyleymiş. Gitmedi de. Şöyle bir bakın bakayım. Allah'ım. Uy. Kız gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Bence toparlıyoruz. Gerçekten bu ne mesela? <laughs> Bu ne lan? Böyle saç mı kesilir ya? Kesildi. Kestik. Neyse şöyle şöyle ben biraz kıt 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 bir keselim. Sadece şeyi düşünüyorum ya. Sağ ve sol arasında çok fark var mı? Var. Var mı? Var. Daha iyi sanki ya. Ne diyorsunuz? Arka kısmı düzelttireceğim zaten işime ya. Ben hiç akıllanmıyormuşçasına ön kısmı kesmeye başlayacağım şimdi. Buradan bir üçgen oluşturacakmışız. Nasıl üçgen? Dik üçgen. Bence bu güzel bir üçgen. Oldu mu? Şimdi şunlar gelmesin diye ben şöyle bir toka taktım, tamam mı? Ya benim buradaki ayrımım doğru değil, tamam mı? Ben bunu neye göre kesmeliyim böyle olunca? Bir tık daha şöyle ayırsam ne olur? Bu sefer de buraya mı gitmiyorsun kardeş sen? Ortadan oldu mu? Oldu işte. Oldu mu? Oldu. Hah, çok mu kısa oldu? Ha! Kız. Esma. Böyle oluyormuş demek ki milletin kısa yaptığı şeyler böyle oluyormuş demek ki. Ne yapacağız şimdi? Ben az önce Reels çekerken bunu kestim. Milletin kısa kestiği şeyler böyle oluyormuş demek ki. Ben bunu ne yapacağım şimdi? Toparlar mıyız? Düzeltme payım yok. Hiç yok. Sıfır. Ki bu kadar kısa kesmeyi planlamıyordum. Sen dur şurada uslu uslu. Ne bu? Böyle saç mı kesilir ya? Oluyor mu lan? Aradaki farka bak. Bunun kısası burada, bunun kısası burada ya. Bu kadar kısa kesmeyecektim ki ben ya. Çık, sen nereden geldin? Uzun saç. Vallahi keserim ha.
Ben kakül yapmışım kız. Ay en son küçükken kakül kullandım. Bana bu cihanda bir yer, bana bu cihanda. Şimdi biraz daha ıslattım. Ne üfleyip duruyorsun ya? Ha, bu kadar kestiysem bu kadar kalacak. Yapacak bir şey yok. Ay Allah Allah. Çok minimal fark olursa daha fazla kesmeye devam etmek istemiyorum. Şu az buçuk farklar beni yormaz yani. Ben çok takılmam o kadar da. Şunu biraz kesmek istiyorum. Kestim. Tamam sanki ya. Ne diyorsunuz? Şurayı hala alman lazım diyorum ben. Yo. Evet. Tamam işte. Şöyle baktığımızda tamam. Şimdi şöyle kurutsak yani şuradan bir de şöyle gideriz diye düşünüyorum da. Benim şu sadece önüme geldikçe benim sinirim bozulur. Bu kadar kısa kesmeyi düşünmüyordum işte. Aa, şöyle fön falan çok güzel olur. Yapalım mı şimdi? Şimdi yapmayacağım. Ben niye kendime sorup kendim cevaplıyorum sürekli anlık ya. Uf. Yarın gün ışığında size son halini gösteririm. Böyle arka kısımları falan da düzelttikten sonra. Sadece son olarak şuradan şöyle bir gitsek mi diyorum. Hı? Tamam herhalde. Ne diyorsunuz? Şurası şöyle gitti işte, tamam. Az olsun. Yeterli. Şurada bir saç buldum. Tamam, şimdi şu tarafı falan da biraz kestik işte. Şu ve şu taraf birbirinden çok ayrı kesim şeyi. Yani şöyle durduğunda ne oluyor? Burası daha kısa kalıyor. Yok ya, tamam bana bu kadar yeter. Şu anlık böyle olsun. Yarın son düzeltmeleri yaptıktan sonra size gün ışığında geri göstereceğim. Yarın görüşürüz. <laughs> Evet, saçım bu şekilde oldu. Çok azıcık şekillendirdim. Şöyle içlere doğru. Önüm, yani alışacağım önüme de. Şu kısım bir tık uzun, şu kısım bir tık kısa gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Bir de benim ayrımım zaten hep bu şekilde gidiyor. Yani normalde ortadan şu şekilde olması gerekirken bu şekilde kalıyor biraz. Hafif perçemimsi bir şey oldu. Arkaları da gösteremiyorum ama işte bu şekilde. Sonrasında birazcık eşime düzelttirdim dediğim gibi. Böyle kestim. Niye ben kestim? Yani düz ne olabilir ki dedim yani. Birazcık düzelte düzelte sanki birazcık yukarı çıktı gibi. Bana öyle geliyor. Bu şekilde oldu. Ben beğendim. Güzel oldu. Bu kadardı. Düşüncelerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, her seferinde bunda takılıyorum. Daha tam böyle dilime ezbere olacak bir cümle şeklinde oluşmadı. Neyse, kanalıma abone olmayı, saçımla ilgili, video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.